Hoş geldiniz. Bugün teknoloji dünyasının nostaljik bir yolculuğuna çıkıyoruz ve tarihteki en tuhaf bilgisayar isimlerini keşfediyoruz. Eski teknolojinin renkli dünyasına adım atmak için hazır mısınız? Öyleyse gelin birlikte eski zamanların ilginç ve eğlenceli bilgisayar isimlerine göz atalım. Apple Macintosh S30. Bu cihazın ismi karmaşık gibi görünse de Apple'ın efsanevi Macintosh serisinin bir üyesiydi. S30 döneminin güçlü bilgisayarlarından biriydi ve hala birçok kişinin nostaljik hatıralarına sahip. Commodore Amiga 1980'lerde ve 90'larda popüler olan Commodore Amiga birçok ilginç modelle geldi. Amiga 500, Amiga 1200 ve hatta CD32 gibi tuhaf isimlere sahip modelleriyle dikkat çekti. Packard Bell Legend. Bu isim 1990'ların başında oldukça popüler olan bir bilgisayar markasını temsil ediyor. Legend adını taşıyan model o dönemde birçok evde bulunan bilgisayarlardan biriydi. IBM Aptiva. IBM'in 90'ların başına çıkardığı Aptiva serisi ilginç tasarımı ve isimleriyle dikkat çekti. O dönemde çocukluğunu geçirenler bu bilgisayarın tuhaf şekilli kasasını hatırlayacaktır. Tandy 1000. Radio Shack'in Tandy markası altında üretilen bu bilgisayar o dönemde birçok evde bulunuyordu. Basit tasarımı ve farklı model isimleriyle teknoloji dünyasına ilginç bir katkı sağladı. Eski teknoloji dünyasının ilginç ve tuhaf isimlerini keşfetmek bizi gerçekten eğlendirdi. Siz de unutulmaz bilgisayar isimlerini hatırlıyor musunuz? Yorumlarda bize en sevdiğiniz eski bilgisayar isimlerini ve teknoloji tarihinde ilginç gördüğünüz diğer isimleri paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve diğer nostaljik ve teknoloji içeriklerimizi takip etmeyi unutmayın. Teknoloji dünyasının ilginç ve eğlenceli hikayelerini bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.